Evet arkadaşlar, part 2 yapıyoruz. Şimdi şurada soda falan, soda diyorum ve limonata falan içtik. Devam ediyoruz. <coughs>
Neredeydi yılanlar?
Yılanlara gidiyoruz. <laughs> En sevmediğim hayvanlardan bir tanesi çünkü çok korkunç.
Abi şimdi yılanlara gidiyoruz.
Ama ben sevmiyorum yılanları. Şuradakileri çok güzelmiş.
Madem gideceğiz.
Ben sevmiyorum yılanları, istemiyorum bak. Pardon. Çok güzelmiş ya.
Bak kuş evleri var.
Nereye?
Evet, dokundum suya.
Şey, levrek
Mineralli su.
lemur diyor.
Yok yok, içinde bir şey yok, görmedim.
Ama bunlar kuş yuvaları ama çok güzel tasarlanmışlar.
Ama sana bakalım ama kapalı bak.
Çok da güzeller. Ay.
Yaklaşmayın diyor belki.
Of, çok iyiymiş.
Hayır, bastığın yere dikkat et.
Tamam, rahat ol.
Kesin ayağın ıslandı. Çıkar bakayım göreyim.
Ne?
Çıkar çorabın ıslandı mı göreyim.
Yok ya, ıslaklık istemiyorum. Hani yok. Şöyle çok güzel bir dere var.
Ah.
Aa, baba bak, dökme su. <laughs>
Emre bence yok yani. Bir an önce çıkalım, öbür yürüyüş parkuruna gidelim.
Evet. Neyse tamam.
İyi Ayşe, yok yok gidelim tamam.
Hadi yılanlara gidelim ya.
Nasıl yani aynı yere çıkıyoruz.
Hayır, yılanlara gitmiyoruz.
Yılanlara gidiyoruz.
Yo, aynı yere mi çıkıyor Ayşe?
Emre'ciğim yok ortada göbekte bir yer yok ya.
Hey. Sırtım ya.
Tamam sen.
Etrafından dolaştık zaten.
Sırtımı ıslattım ama.
Tamam.
Olsa olur yani aralarda dereler.
Soğuk suyunda. İyi oldu ama. Yılanlara gidip hemen geleceğiz. Evet, yürüyoruz böyle.
Koyunlar, keçiler var.
Evet, şöyle bir şey ya. Çok güzel ya.
Bunlar çok çıkıyor.
Bana bak. Tamam, çekeyim ben seni, sen bana bak. Sen bana bak.
Bu su değirmeninde oyun yapılıyor.
Kameraya bak.
Bulgur falan da yapılıyor olabilir. Aha, şurada bir hayvan var. Ay. Şunu görüyor musun? Pelikan.
Versene.
Oo, pelikana bakın. Pelikanı gördün mü anne?
Emre, şu bak.
Anne, anne, anne.
Pelikan var bak anne.
Anne pelikan. Anne. Anne.
Nasıl?
Tamam sen.
Anne bak pelikan.
Anne pelikan.
Nerede?
Bak orada.
<laughs>
Şimdi aynısını öyle yap Ayşe. <laughs> Aynısını pelikan yap. Ayşe.
Bak ya. Dedim ya pelikan var diye.
Gel seni.
Balık atından yerim.
Evet çok güzel ya pelikan.
Pelikanı görmemiş.
Ben dedim ya pelikan var diye.
Bu nerede kovaladı?
Evet. Ak pelikanmış ismi.
Ak pelikanlardanmış Ayşe bu ak farklı.
140-180 santime.
25 yıl yaşıyormuş.
Maşallah.
Ortalama.
Neden hırsızda yaşıyor ben bilmiyorum.
Dur bakalım geyik de görecek miyiz?
Geyikler dışarı. Şuralarda işte geyikler. Tam şuralar. <coughs> Geyikler bizden kaçar uzaklaşırlar net olarak. Burada geyikler var sanırsak. Sanırsam. Neyse. Bakalım geyiklerimize. Uzaktan görmüştük şuradan bir yerlerden. Şimdi ise daha
Gidiyoruz bak evin yolu işte.
yakından görebiliriz diyoruz da şurada bir şey var. Aa, ağaç devrilmiş. Aha, bak bak bak. Sus, sus. Çek, çek, çek. Vallahi bulduk. O ne lan öyle? Geyik bakın. Şurada gördüğünüz gibi bir geyik var. En güzel açıyı şimdi bulmaya çalışıyorum. Derken bulduk. Burada geyiğimiz var. Geyiğimizi bulduk. Çok yok. Yani derinlerde bakın şurada da var. Ki yani orayı şu anda gösterelim.
Doğal ve vahşi alanında görüyoruz.
Evet. Kolum ağrıdı. <laughs> Evet.
Ama o
Geyik çok tatlı.
Ağaçlara zarar vermesinler.
Oy.
Kanseri yiyorlar.
Hayır canım. Olabilir belki de.
Geyik.
Kimi duydu?
Tabii ki de duyar senin sesini. Sağır değil o. <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Dur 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 dur.
Aynı eşeğe benziyor baksana. Ben yere dokundum. Sen yere mi dokundun? Gel. Gel. Meyvesine bir şey yapmış görüyor musun?
Ha.
Hadi.
Ağlıyor tarafta.
Bak.
Yine sen de bunu uzat.
Gelsin.
Mira korkar ama.
Bak burada. Dur görsün önce. Git yanına.
Geyik, geyik.
Geç, geç, geç.
Ya, evet Mira verecek. Şşt, geyik, geyik. Lan ye. Heh. Sok, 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 sok. Sok. Ben sokayım mı? Ha, ben yapayım mı?
Ya sonra bana ver.
Ben yediririm. Geyik, geyik. Ki de yani burada yedirmeye çalışıyorum. Yemiyor ya.
O zaman karnı doydu, doydu.
Ne kadar yedi ki bu? Bir yedirmeye çalışacağım. Şşt. Kardeşim yesene. İnat etme. Şşt. Geyik, geyik. Geyik, geyik. Geyik. Geyik.
Anne yemiyor.
Neyse boş ver. Yemezse yemez. Koş koş koş. Koş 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 koş. Kaç kaç kaç. Karaca varmış. Boynuzlu geyikler varmış bu tarafta. Aa, bakın. Şu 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 şu.
Aa, birden fazla atla bir sürü.
Evet çok tatlı. Böyle. Yaprak bulursam yedirmeye çalışabiliriz. Valla yerden yaprak versem yerler mi?
Ha, beslemeyin diyorlar. Tahir. Onlara zaten veriyorlar yemeklerini.
Ne haber?
Anne geliyor bir tane.
Çok tatlı. Tüylü bir yapısı var boynuzunun. Değişik bir yapısı var. Geyik, geyik. Geyik. Bir yere odaklandı. Korkutmayalım.
Çekilsene buradan Tahir.
Boynu nasıl da büküyor ya.
Baba, o da küçük.
Çağır gelsin çağır. Hadi tamam ver gidiyoruz hadi.
Asap.
Mira bak gel. Al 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 kutuları al. Fatma Evra. Tamam öbür tarafta da var.
Bir de yaprak bulalım ki verelim yani.
Gidelim mi?
Baba ben de yedirmek istiyorum. Bak bu yerden bak.
Ama
Hadi Fatma Nur.
Tamam dur.
şöyle minik bir tane buldum. Verelim.
Bak Mira bak gel.
Afiyet olsun.
Gel.
Ya ne güzel yedi ya.
Gördüğünüz gibi yedi. Aa, gösteremedim ya. Bir tane daha vereyim. Bir tane de şöyle vereceğiz. Şimdi geyik geyik.
Geç.
Yer misin? Geyik geyik geyik. Bir tane hop derim. Geyik. Geyik al.
Geç.
Oo, yedi. Şöyle de bıraktı. Afiyet olsun paşama.
Korkma kızım, bir şey olmaz oğlum sen.
Miri şurada
Geyik. Geyik yok elimde bir şey yani daha. Ah.
Yemez onlar, çubuk onu yemez.
Var bir şey elimde. Ah, geyik.
Yaprak yiyorlar onlar.
Geyik al bakalım.
Bana bile yiyorlar.
Elini ağzına sürme.
Aferin. Çok tatlı yiyorlar.
Buradan da vermiyor.
Başka varsa verelim.
Yaprak yer yaprak.
Yani şunlardan da yiyeceğini sanmıyorum. Yeşillerden yiyordur belki ama verelim biz, ama bunlar da çok pis yani, veresim gelmiyor hayvana. Verelim hadi bir tane. Şunu mesela. Kurutulmuş bir tane yaprak bulduk şöyle. Yer mi acaba? Bence yemez.
Küçük otları var.
Bilmiyorum, bakacağız.
Geç. Geç. Orada daha çok var. Geç.
Kurutulmuşları sevmiyor olabilir. Bak sevmiyormuş. Şş, bak benimki en büyük. Evet, kurutulmuşları sevmiyormuş.
Doymuş. Çok tatlılar.
Yeşilleri seviyor. Gel. Gel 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 gel.
Yeşil yeşil.
Bu niye?
Onu yiyormuş. Ya ama ben yiyemiyorum.
<laughs> Evet, bayağı bir yedirdik. Evet, yeşilleri seviyormuş baba.
Miri de diyor ki.
Kumav kuşu.
Kukuman mı? O ne ya? Nasıl kuş? Geyikler çok tatlılarmış ya.
Evet, benim de şarjım azaldı. <laughs>
Emre Türkiye'de çok karşılaşılıyormuş.
Aa. Bak Tahir şuna Mihre'ye bak.
Vermek istiyorum ya ama güzel yap. Şunları bir alabilsem aslında. Şurada şarjları. Ne verdik?
Gel. Gel. Gel.
Ya seveyim.
Azıcık sevsek mi ya?
Sevemiyoruz işte. Kaçıyor hayvan. Aha. Bir tane daha yeşil yapar. Şişt, dik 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 dik.
Abi ben vereyim.
Yemiyor. Tamam ver.
Abi. Gel. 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 Gel.
Dik.
Gel.
Dik dik.
Gel.
Şşt.
Gel. Gel.
Belki bu toktur.
Gel.
Dik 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 dik.
Geliyor geliyor geliyor. Bekleyin geliyor.
Dik.
İlk önce benimki benim.
Dik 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 dik. Böyle ay aferin. Yeter.
Hadi gelin.
Evet bence de.
Hadi ben sonuncuya vereyim. Gel.
Şuna ver şuna. Onu da bana versene, bir tanesini bana ver.
Gel bu senin. Bu da senin. Bu da senin. Al al al. Şuradayım.
Evet çok. Aa, ben de vereyim bir tane bari. <clears throat>
Yanına git.
Dik dik.
Güzel yapmışlar ya. Vallahi şahane yapmışlar orayı.
Ya dursana. Mira bana bak.
Dur bir çek. Lan pardon abi dur al.
Yahu hayvana.
Dik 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 dik.
Hı.
Dik. Dik.
Adem elması.
Aferin.
Güzeller ya.
Pembe bağırmaz.
Korkma kızım, buradayız.
Evet çok güzel, ben bir keseyim videoyu.
Sana gelirler.
Dik gel seveyim seni. Dik dik. <laughs> Yemek var diye bakıyorlar. Manyak ya bunlar. Of. Ya onu ben vereceğim.
Yine bak seni takip ediyorlar.
Neyse. Buralarda var ama alamadım. İşiyor mu? Şaka yaptı. Ay şu deriye bak.
Ailenin reisi galiba o.
Hakim.
Diyor ki Mira işi.
Şu da ailenin bebeği, ortancısı. <coughs> Gola.
Ama gel.
Buraya geçmek yasak nedenini bilmiyoruz. Meslek sırrı. Nerede? Evet. Geyikler geliyor. Şşt. Geyik. Geyik. Şşt, şşt. Şşt. Şşt, geyik. Şşt, geyik. Şşt. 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 Geyik. Şşt, şşt. Şşt.
Yine sen de bitiremiyorsun ya. Bitir de atalım. Hadi bitir.
Şşt. Geyikler. Şşt. Şşt. Şşt, şşt. Geyik, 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 geyik. Bir geyik al. Geyik. Hop verdik. Evet, ben bir video çekeyim. Yoruldum. Evet, part 3 yapacağım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. 3 parttan olacak.